Evet, Adana'dayız, Teknofest'teyiz. İnanılmaz bir coşku var. Bu sıcağa rağmen üstelik bugünle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, Türkiye'nin şu anda en sıcak şehirlerinden biri Adana. Ama aynı zamanda en coşkulu, en heyecanlı şehri zannediyorum Adana. Teknofest'in 2024 heyecanı bu yıl Adana'da Şakirpaşa Havalimanı'nda gerçekleşiyor. İşte burada 200'den fazla alanda teknoloji kurumlarımız geliştirdikleri en yeni teknolojileri milletimizle buluşturuyor. Aynı zamanda teknofest yarışmalarına katılan gençlerimiz projelerini, eserlerini milletimizle buluşturuyor. Bu yıl 50 yarışmada 1 milyon 650 bin gencimiz Teknofest'e katıldı. Bu muazzam bir tecrübe Türkiye için. Dünyada eşi benzeri olmayan bir işi gençlerimizle yapıyoruz. İnanıyorum ki milli teknoloji hamlesi için bu ektiğimiz tohumlar çok kısa zaman içinde yeşerecek ve Türkiye'nin tam bağımsızlık yolculuğuna çok önemli katkılar sunacak.
Bir çocuk gelsin, bir uçağa dokunsun dedik. Bugün aslında o şiarın meyvelerini yiyoruz. Bugün ilk kez halka açık olarak TB3 ve Anka 3 de uçacak. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Teknofest gelecek Türkiye'nin fragmanı gibi. Akıncı, Kızıl Elma, Kaan, Gökbey, Hürjet pek çok milli platformumuz ilk kez burada misafirlerimizle, Türk milletiyle buluştu geçtiğimiz yıllarda. Sizin de ifade ettiğiniz gibi bu yılın Teknofest'inde de milli savaş uçaklarımızdan, milli insansız savaş uçaklarımızdan Anka 3 ve Bayraktar TB3 halka açık ilk gösterilerini burada yapacaklar. Yine burada TOGG'un T10F modeli ilk kez milletimizle buluşuyor. Dolayısıyla teknofest yeniliklerin ve geleceğin adresi olmaya devam ediyor.
Peki, çok teşekkürler efendim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.